Abi gay olduğum için cehenneme mi gideceğim? Gay olmak günah değil ama eyleme geçirirsen, eşcinsel ilişkide bulunursan günah olan bu. Evet, zor bir sınav. Gay olmana rağmen kimseyle birlikte olmamak zor bir sınav ama durum bu. Yoksa erkeklerden hoşlandığın için Allah seni yakacak değil. Öyle yarattıysa seni. Eşcinselliğin kendisi günah değil. Eşcinsel ilişki günah. Hayvanlarda da var eşcinsel ilişki. Ya hocam, gayler olarak artık şu hayvanlarda da var muhabbetini bir bırakın. Ne olur ya. Ne olur. Hayvanlarda her şey var. Ensest de var, tecavüz de var, katliam da var, her bok var hayvanlarda. Hayvanlarda olması bunun sağlıklı bir şey olduğu anlamına gelmez. Artık bırakın şu appeal to nature'ı. Mart ayındaki kedileri görmüyor musun? Bir kediye, bir dişi kediye kaç erkek tecavüz ediyor. E, tecavüzü de doğada var diye mi meşrulaştıralım? Doğada olması bir şeyin iyi ya da yanlış olmasının kriteri değil.